2014 yılının 2. ve 8. aylarında sırasıyla 100 ve 300 TL zam yapılmıştır. Tamam. Aynı yılın ilk 9 ayında aldığı toplam maaş ilk 6 ayında aldığı toplam maaştan 6900 TL fazladır. Buna göre Ferhat Bey'in 2014 Ocak maaşı kaç TL'dir? Arkadaşlar bakın aslında normal günlük bir kendiniz gibi bir soru aslında. Sıradan bir soru. Mesela sen de bir işte çalışırken belki ikinci ve 8. ayda zam alacaksın. Bu aradaki farkı görmek için hesap yapman gerekiyor. Hani bu tarz soruları genelde böyle gündelik hayatla bağdaştırırsanız da çok ama çok faydasını görürsünüz. Şimdi bak bana şurada bir tüyo veriyor aslında. Bu tüyoyu görmeniz lazım. Aynı yılın ilk 9 ayındaki aldığı toplam maaş. Ben ilk 9 aya A9 diyorum arkadaşlarım. Hani ilk 9 aya A9 yani toplam 9 aydaki toplam maaşın A9 diyorum. İlk 6 ayında aldığı toplam maaştan 6900 TL fazla. Yani ben bundan A6 yani ilk 6 aydaki maaşını çıkartırsam arkadaşlarım benim ne kadarmış maaşım? 6900 TL fark mı olacakmış? Gençler size bir şey diyeceğim ben. Şunu gelin bir açalım. Bu A9'da A1 artı A2 artı A3 artı A4 artı nokta nokta artı A8 artı A9 yok mu? Pardon arkadaşlarım. A8 A9 yok mu? O halde ben buradan A6'yı çıkartırsam yani tamamından ben aslında buradan şuraya kadar olan A6'yı çıkartırsam benim geriye ne kalır dostlar? İyi izleyin. A9 artı A8 artı A7 kalmaz mı? Bu 6900 TL değil mi? Bak ne yaptım. Toplam ilk 9 aylık maaşı 1. ay, 2. ay, 3. ay, bla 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 9. ay. 6. 6 ay ilk 6 aylık maaşı 1, 2, 3, 4, 5, 6 çıkarttığım zaman geriye 7. ay, 8. ay ve 9. aydaki maaşı kalmaz mı? Yani o zaman bu 6900 TL değil mi? Şimdi bak soruya bir daha bakıyorum. 2014 yılının 2. ve 8. ayında sırasıyla yani bu adam 2. ayda ne alıyor arkadaşlarım zam? 100 TL, 8. ayda ne alıyor arkadaşlar? 300 TL. Ben o zaman bu adamın 1. aydaki yani ilk maaşına ben X TL kabul ediyorum. Zam almamış hali X TL. Bu adam ikinci ayda 100 TL zam almayacak mı? Yani o zaman bu adam maaşı 2000 X artı 100 olmayacak mı? Kaça kadar? 3. ayda, 4. ayda, 5. ayda, 6. ayda, 7. ayda X artı 100 TL alacak. Ama 8. ayda ne alacak arkadaşlarım bu artık? 8. ayda X artı 300 TL daha zam yapılacak. O zaman X artı 400 almayacak mı? 9. ayda da X artı 400 almayacak mı? Ne yapalım? Gelin şunları yerine koyalım. O zaman yazıyorum. 7. aydaki maaş arkadaşlarım X artı 100 değil mi? Çünkü niye bak? 8. ayda zam yapılmıştı. 300 TL. O zaman gelin yerine koyalım artık. Soru bitti burada. A9 ne arkadaşlarım? X artı 400. A8 X artı 400. A7 X artı 100. O da 3X artı 900 eşittir 6900 yapıyor gençler. Buradan 3x eşittir 6000 yaptı. 900'ü karşıya attım. Burada her tarafı 3'e böldüm. X eşittir. Şöyle 2000 yaptı. Yani bu adamın bana ne diyordu? 2014 Ocak maaşını sormamış mıydı? Ben de ona zaten X TL dememiş miydim? Alın size maaşınız 2000 TL olmuş oldu dostlar. İlk sorular.